Değerli protokol üyeleri, kıymetli vatandaşlarımız,
Depremle beraber büyükbaş hayvanlarımızı, küçükbaş hayvanlarımızı, diğer taraftan arılarımızı, fidelerimizi, yani kısacası ürünlerimizi kaybettik. Bu süreçte devletimiz bunların hemen hemen birebir aynısını, neredeyse daha iyisini, daha cinsini ve daha çeşitliliğini üretici vatandaşlarımıza, sizlere birebir verdi. Neredeyse iki milyar T L'den fazla bu şekilde bizlerin ödemesi oldu. Tabii ki iş bununla bitmedi çünkü bu verimli ve mümbit arazilerimizi bizim en iyi şekilde değerlendirip hem Türkiye üretimine hem de dünya üretimine katmamız gerekiyordu. Son günlerde tarihin en büyük don olayını yaşadık. Bunda da başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere Tarım Bakanlığımız ve bakanlığımızın tüm yetkilileri sahada gerekli e, bilgiler aldılar, gerekli tespitler yapıldı. İnşallah donla ilgili de devletimiz her zaman olduğu gibi elinden geldiği kadar vatandaşlarımıza, çiftçilerimize, üreticilerimize katkı sağlayacaktır. Bunu da buradan özellikle ifade etmek isterim.
ayçiçeği tohumu teslimi için Ramazan Uzun. Buyursunlar efendim.